Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Bevitin-C hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Bevitin-C'nin nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Bevitin-C nedir ve ne için kullanılır? Bevitin-C, B vitamini kompleksi ve C vitamini içeren bir takviyedir. Bu ilaç, vücutta enerji üretimini desteklemek, sinir sistemi sağlığını korumak ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için kullanılır. Bevitin-C'nin başlıca kullanım alanları şunlardır. B ve C vitamini eksikliklerinin tedavisi. Bağışıklık sistemini destekleme. Yorgunluk ve halsizliği azaltma. Sinir sistemi sağlığını koruma. Genel vücut direncini artırma. Bevitin-C, doktor tarafından önerildiğinde kullanılmalıdır. İkinci Bevitin-C'yi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kullanmayınız. Bevitin-C'nin içeriğinde bulunan bileşenlere karşı alerjiniz varsa, ciddi böbrek hastalığınız varsa, hipervitaminoz, vücutta aşırı vitamin birikimi durumunuz varsa, dikkatli kullanınız. Hamile veya emziriyorsanız, doktorunuza danışmalısınız. Şeker hastasıysanız, B vitamini kompleksleri kan şekeri seviyelerini etkileyebilir. Düzenli ilaç kullanıyorsanız, olası etkileşimler için doktorunuza danışmalısınız. Üçüncü Bevitin-C nasıl kullanılır? Önerilen doz, doktorunuzun önerdiği doza uyunuz. Yemekle birlikte veya aç karnına alınabilir. Önerilen dozu aşmayınız. Düzenli kullanımı daha etkili sonuçlar sağlayabilir. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız. Aşırı dozda kullanım bulantı, kusma, baş dönmesi veya cilt reaksiyonlarına neden olabilir. Ciddi belirtiler yaşarsanız, hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler şunlardır. Mide rahatsızlığı. Ciltte hafif döküntü veya kaşıntı. İdrar renginde geçici değişiklik, B2 vitamini nedeniyle zararsızdır. Nadir fakat ciddi yan etkiler. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, şişlik, nefes almada zorluk, döküntü. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. 5. Bevitin-C'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Kan sulandırıcı ilaçlarla, varfarin, aspirin, birlikte kullanımı kanama riskini artırabilir. Diyabet ilaçları ile birlikte kullanımda kan şekeri seviyeleri takip edilmelidir.
Bazı antibiyotikler B vitamini emilimini azaltabilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri değerlendirmelisiniz. 6. Bevitin-C'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Bevitin-C aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Bevitin-C'nin aşırı kullanımı bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide bulantısı ve kusma. Sinir sistemi belirtileri, uyuşma, karıncalanma, bilinç bulanıklığı. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgi verici içeriği faydalı bulduysanız, beğeni butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde, hoşça kalın.